Oh.
Later in the flower farm.
Okay, okay. Burada hazırda şemsiyeler bile var. Her taraf bin bir çeşit.
Yeah.
Ya çiçekle dolu. Oo, bahçeler harika görünüyor.
Flower farm.
Ya, flower farm. Bu bölüm hep çiçek bahçesi. Tabii erken geldik. Kimseler yok. Erken kalkan yola varmış. Abi şu büyüleyici yere bakar mısınız ya? Hakikaten büyüleyici yani. Bitki örtüsü. Okay.
Stairway to heaven.
Evet, daha çalışanlar temizlik yapıyor.
Yeah, maybe. Yeah.
Name? Name?
Another one. Sweet honey.
Sweet honey.
Yeah. Yeah, sweet honey.
Abi şu bitki örtüsüne bakar mısınız ya? Şu bitki örtüsüne bakar mısınız?
See, another color. Orange. Pink. Orange. Combination.
Ha. Baby.
What?
Burası evlenenlerin yürüyüş yoluymuş. Aa.
See, it's nice. So natural.
Ya, okay.
Cold sun, but cold.
Abi yer muhteşem. Hakikaten muhteşem yani.
I'll take you photo there. I'll take you photo there.
Ya, okay.
You like it?
Ya, I like.
Okay, I'll take you photo. Stand there.
Okay, this.
Oh.
Ya.
Mm-hmm.
Bakar mısın güzelliğe ya? Bilmiyorum, sis.
Oznur, Oznur.
Öznur Öznur. Şu sislerin ardında bir köy gibi bir yer görünüyor.
<laughs>
Abi şu ortama bakar mısın ya? Hakikaten muhteşem ya. Baby, baby, baby coming to see.
Ambot ni mo.
What? Bakayım. Yeah.
Names baby?
Ah, I forgot the name. I forgot the name. Okay, let's take your photo, please.
Yeah.
Go there first. There.
Okay.
You have a lot of videos already.
Yeah. Burada böyle güzel şeyler.
Small sentence.
Small Sandon.
Yeah.
Hı? Böyle hep böyle fotoğraf için falan güzel yerler yapmışlar. Güzel selfie çekilebilir. Biz de selfie çubuğunu yanımıza almadık ya. Çok güzel oldu. Fotoğraf çekeceğiz ikimiz. Zor çekiyoruz kendimizi. <clears throat>
A lot of flowers.
Ya.
Yeah.
İşte mini Taiwan.
Yeah.
Ah, Little Taiwan. Ne?
Little Taiwan.
Little Taiwan.
Chameleon, maybe. Looks like plastic, but it's real.
Ya.
Chameleon.
Chameleon.
Mm-hmm.
Oo.
It's real.
Ya.
It's real.
Bayağı ağırmış da o şey kısmı. Kokusu yok.
Hmm?
No. Uh-uh.
Mm-hmm.
<laughs> Maybe.
What? What?
This picture, you and me, this.
Here?
Come, come. Come. Deneyelim fotoğraf çekmeyi. <laughs> Okay, wait. Oh, saldır. Oh, nice.
Yeah.
Yeah. Ne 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 ne.
<laughs> Ambot nimo.
Ambot Nemo.
Ambot nimo.
Ambot Nemo.
Oh, see?
Oh yeah. It's good.
Mm-hmm.
Yeah.
Like a baby.
<laughs>
Oh my God. Like a baby, big baby.
Yeah. Bibi. This.
What?
Huh, okay.
What?
No speed?
No, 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 no.
Okay. Okay.
You're tall. Me, no, no.
<laughs>
No, no. I am safe. Safe. Safe, safe, safe.
Benim durum sakat yani. Ben kafayı vurabilirim her an.
I'm safe.
Okay.
Spraying the
Ya.
ripple cabbage, cabbage,
Dağdaki şeyi görebiliyor musunuz? Sis. Sis başladı yavaştan oralarda.
cabbage, cabbage. I love Gantao. Ah, cabbage.
Cabbage.
Yep.
This eat?
Yep.
Okay.
Ah, not yet.
Not yet.
Cabbage niya? Ah, not yet. It's still small.
Hı.
Oh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Go.
You and me.
Yeah.
Like old mama, old, old grandma and granny and grandpa.
Yeah.
Nice view, baby.
Sis başladı bu taraflarda. Ama hakikaten relax.
Yeah.
I love
Gantao.
Gantao here.
Little Taiwan.
Little Taiwan, yeah. Taiwan is already.
Mm-hmm. Next time, Little Bali, Indonesia. No, <laughs> I'm joking. <laughs>
Ah baby.
Yeah, go ahead. I think it's wet. It's wet.
Hamak bulduk. Hamak buldum mu yatacaksın.
It's wet.
Oh, ah, you and me?
Yeah.
Büyük hamak var orada. Oraya mı yatsak?
But it's wet. It's wet. Wet, wet.
Okey.
No, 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 no. It's wet. It's raining.
Ha ya ıslak ıslak ıslak, evet. Islak mı? No wet. Okey. Go.
I'm sleeping.
Ya. Piş, piş, uyudum. Nenni de nenni. Turkish ninni.
<laughs> Oh my God, let's go there.
Come here.
There, there.
Burası hamak bölgesi. Okey. Me?
Mm, there. You there, I am here.
Ah. Okay. Okay. Okay baby. İşte bu. Ah, hayat. Is life.
Uh-huh.
Yeah. Ah, I like it. Abi şuraya bakar mısın? Sessizliği, şu oksijen.
Gerçekten harika. Burada ciddi ciddi uyuyasım var. Şöyle bir yarım saat kestirsek. Baby, please 5 minutes rest.
Okay, go.
Okay bir. Şöyle bir kestireyim ya. Vallahi harika. Abi sessizliği bir dinleyin ya. Amanın.